Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da sandık açılımı yapacağız. Yeni gelen bir M24 varmış da bu yıllar oldu biz gele alalı. Ve 20.000 UC'ye hemen hesabımızda çatır çatır yiyeceğiz abi. Çatır çatır. Hemen M24'ümüzü açmaya hemen başlıyorum ve M24 yükseltmeyeceğim. M4'ü yükselteceğim. M4'ümüz şu an kaçıncı seviyede? Bakıyorum hemen. Laboratuvar 3. seviye olması lazım. Aynen 3. seviye. Bunu 5 seviyeye kadar yükseltmeye çalışacağız arkadaşlar 20.000 UC ile. Hemen başlamak istiyorum. Hemen ilk onlumuza başlayalım. Let's go. Dedim. Hemen geçe bastım. İlkten ne geldi? Boya. Boya lazım değil bize kardeş. Bize ver direkt M24'ü babuş. Bu ne lan? <laughs> Bu ne kardeş? Bu bana lazım değil. Hemen 77 level olduk. Hemen ikinci onlumuzu basıyoruz. Geç abi. Ver bize M24'ü. Ver direkt M24'ü. Bekletme, ver. Ver abi. Bekletme. Bekliyorum. Bu ne lan? Yüksek sadakat kaskı diye bir şey verdi. Ay! İkinci onludan M24. Umut'cum. Ha, bu arada Discord'dayız arkadaşlar.
Mükemmel.
Aşağıda linkten Cihan abinin ve bizim toplam olduğumuz Discord'a gelebilirsiniz. Aşağıda link var. Yanımda da Umut ve Logzin var. Arkadaşlar hoş geldiniz bu arada, ben sizi unuttum.
Hoş bulduk kanka.
Tamam, let's go. Hemen geçe tıkış. Ver abi bize parçacık. Parçacık istiyoruz ya. Ver bana parçacık ver. Parçacık ver lan. Ama abi hemen bakalım. 78 level olduk. Hemen isim gönderelim. Ve hemen dördüncüyü açıyoruz. Let's go. Dördüncü veya beşinci olması lazım. Let's go. Let's go. Hadi ver abi bize şunu. Ver şu parçacığı. Ver abi, uğraştırma. Ver parçacığı. Çok güzel parçacığımız. İlk parçacığımız. Çok güzel bir şekilde geldi. Hemen abi. O değil, şurada birikmişler olacak. Birikmiştir. Hani birikmiş. Abi yanlış açtık. Hemen şurada birikmiş olacak. Hemen bunu alacağım abi. Hemen bunu bir açalım. Bir kötü şans atalım abi üstümüze. Hemen kötü şansı üstümüzden atalım. Ve bas abi şuna. Bana bir şey ver. Güzel bir şey ver. Abi basalım. Sonra buraya geliyoruz abi. Hayırlı olsun parçacığımız. Teşekkür ederim. Hemen ver abi buradan parçacığımı bana. Hadi ver lan, parçacık ver. Ay bu ne? Yüksek sadakat seti. Güzel. Aldık eyvallah. Bu ne lan? Bu mayıyı ben ne yapayım? Tavayı verdi bir daha. Bir daha let's go. Hemen geç diyorum abi. Ver parçacık abi. Ver parçacığımızı. Bu ne lan, bu bana lazım değil.
Güzel oldu aşağıdaki şey ambar ha.
Gönder. Hemen gönder diyelim ve hemen açtım. Uy, ikinci parçacığımız arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde devam ediyoruz. Hemen bastım. Hemen geçide tıkladım abi. Ver bana güzel bir şey. Ver parçacık. Parçacık ver parçacık. O bana lazım değil. Bir daha let's go.
Bu ne lan? Sen bas baba bir kere de. Evet, babamın şansını deniyoruz bu sefer de. Babam da var yanımda tabii ki de. Geçelim, tıklayalım. Hadi bakalım babamın şansını ne verecek? Abi ver parçacığımı gideyim. M4'ü 5 seviye yapacağım ya. Ver bir parçacığımı gideyim ya. Ya bir şey istemiyorum. Ver parçacığımı gideceğim ya. Çok güzel be. Üçüncü parçacığımızı aldık galiba ya. Çok güzel oldu. Ver bir parçacık daha. Vermedi. Şu aşağıdaki fullendi mi? 81 level olduk bu arada. Aşağıdaki fullendi. Ver abi parçacığımızı. Let's go. Çok güzel. Arkadaşlar M4'ümüzü galiba 4. seviye yaptık. Galiba hemen inelim. Ve abi M4'ümüz 4 seviye. Hayırlı ve uğurlu olsun. Nice. Çok güzel abi. Hemen let's go. Ve hala 15.000 UC'miz var. 5000 UC harcadık ve M4'ü 3 seviye yaptık. Çok güzel. Aynı bu şekilde devam etmek istiyorum. Arkadaşlar M4'ü 5 seviye yaparsam direkt ikinci şey olarak geçeceğim. Arabaya geçeceğim. Kalkanı açmaya başlayacağım. Kalkan. Araba desenimiz olsun diye yani. O güçlendirdiğim kalkan. Yine almaktan. Ver abi bana. Ver ver parçacık ver. Bunlar lazım değil. Çok güzel. Küçük midilli sırt çantası. Babam denesin bir kere de. Hadi baba senin şansın. Bu sefer verdi abi. Parçacığımızı verdi ya. İnanıyorum. Baba bana parçacık vermiyorsun <laughs> açınca baba. Bir daha babam bassın. Bir daha bas baba. Sendeyiz baba. Güveniyoruz sana. Sendeyiz baba. Evet babam açıyor bu arada, ben açmıyorum. Ver parçacığı abi. Hadi. Yapma. Ver parçacığı. Vermedi. Bir daha bas baba. Bir defa daha bas. Sonra daha basmadan aşağıdaki şey de olacak. Let's go. Ver abi parçacık ver. Vermedi. Bastım. Abicim parçacık istiyoruz. Parçacık istiyoruz. Kadir abi istek attı gördüm. Parçacık verir misiniz? Bu bana lazım değil şu an. Nice, tamam. Güzel. Hemen şuradan burayı da alalım. UC abi, UC ekmeğimizdeyiz. Verir misin şunu ya? O kar 98'imiz gelmiş. Ve hemen şuradan abi beleşleri gömelim. 56 tane olmuş. Yok mu bir tane M4 vermesi bu arada? Yok mu bir tane M4? Bir tane M4. Ver bize bir M4. Hadi ver bize bir M4. Verirsin ya, verdin. Bu tavayı ikinci defa çıkarıyorum bu arada. Çok güzel. Hadi ver bize bir M4. Bu kıyafet de galiba ikinci defa çevirdim.
Buz diyarı. Buz diyarı verdi.
Oo! Oha!
Arkadaşlar buz diyarı verdi. <laughs>
Oha.
Ama bu arada UC ile açtın ha, haberin olsun herhalde.
Aa, yo yo CS açtım.
Valla.
Hemen şurayı da açıyorum. Buradan da ver parçacık abi. Rezil olduk. Hemen abi şuraya bakacağım. Abi 3 parçacık çok güzel ya. Mükemmel oldu. <clears throat> Yanlış yere giriyorum. Elim kolum titriyor. Ve şu an bunu like atanlar için basıyorum abi. Like atın ya. Bir like atın abi. Hemen like. Evet, ver abi parçacık. Çok güzel. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane sonra arkadaşlar 5. seviye yapacağız M4'ümüzü. Bir parçacık daha verdi.
Oha.
Ver abi bana parçacık. Parçacık ver, vururum seni oyun. Ver bana parçacık. Parçacık ver bana. Parçacık ver. Puş yapma. Bu ne? Bu ne oğlum? Bu bana lazım değil. Parçacık ver abi. Parçacık verir misin? Ver parçacık. Bu ne lan? Bunu ne yapayım ben? Parçacık ver. Lütfen parçacık.
Hadi.
Abicim Kıvanç abi.
Birileri Fatih mi oldu?
Aleykümselam.
Burada Kıvanç abimiz geldi. Saygıdeğer e-sporcu. Ver abi. Ver bize bir parçacık. Bir daha bastım. Bundan sonra babam bastı bir kere. Hadi ver parçacık abi. Uğraştırma beni. Ver parçacık. Bunu ikinci defa görüyorum. Ne yapayım ben?
Osman ambar doldu ambar.
Babacım buyur. Babamın şansına arkadaşlar. Babamın şansına. Güveniyorum babamın şansına. Hadi baba. Yaptın sen bunu baba. <clears throat> Hadi baba. Yapma baba. Şey yapma, ver. Bir daha bas. Bas bas, bir daha bas. Evet. Bunu da açalım. Babam gene açtı. Babam şanssız olduğunu <clears throat> gene gösteriyor bize. Uy, ve M4 arkadaşlar 5. seviye. M4'ümüz
Osman sen açıysan oğlum sen niye bana söylemişsin?
Kadir abi. Kadir abimiz de geldi. Hoş gelmiş Kadir abimiz. Kadir abicim videomu
Allah senin belanı vermesin oğlum. Açıysan niye beni çağırmıyorsun?
özür dilerim Kadir abi. Hemen abi M4'ü 5.
Sinirlerimi bozdun bak ha.
seviyeye bastık. Mükemmel bir şekilde arkadaşlar. Bunları da görecek miydik?
Üzdü.
Yok mu 7 seviye yapan?
Evet, şimdi şeyi düşünüyorum. Bu araba parçası olacak.
Kan.
Bu arabayı ben de almak istiyorum. Çünkü bu herkeste var. Bunlar bana artistlik yapıyor.
Ya oğlum sen fakirsen fakir.
<laughs> Bunu deneyeceğim. Veya dur şöyle yapacağım direkt. Şurada şey olacak. Bunu kaç defa olmuş? İki defa daha açınca fulleniyor. Bunu iki defa daha açacağım. Sonra arabaya döneceğim. Arabamız da olsun. Bastım. Ver abi parçacığımı bana ya. Gene ver parçacık ya.
Hadi ofis yandan geç.
M24'ümüz sıkıntı yok. Ama midilli. Bunu da verdi. Ver ver parçacık da ya.
Bir tane daha parça geliyor.
Abi cidden gelecek bu arada.
Arkadan.
Gönder.
%100'de gelecek ya. Şeyden ödülden gelecek.
Geldi. Let's go.
Çok güzel be abi. Abi parçacık boğuyor bugün bizi. Bu cidden yani çok şanslıydık bugün ve hemen abi arabamıza dönüyorum. Araba mükemmel bir şey abi zaten. Herkes de var, beni kıskanıyor. Fakir diyorlar bana.
Osman Hakan abi bana da uca çeksin.
Hemen abi arabamızı da alalım şuradan ya. Bir araba ver bana. Ver arabayı. Bu ne, bu ne işe yarıyor?
İkinci açışta çıkacak büyük ihtimal ya.
O çok güzel.
Abi ben 3 kere açtım çıkmadı. Motor verdi bana.
Çok güzel.
Ben o motoru ne yapayım ben?
Bu da çok güzel. Mükemmel. Ver abi arabayı ver. Ver arabayı. Oo çok güzel abi. İkinci açışta kalkan aldık.
Ha,
İkinci açış.
Çok pis gaza geldim.
ya ben biliyorum. Ben biliyorum bu işi.
Vallahi çok pis gaza geldim.
91 level olduk ve arkadaşlar hala abi fullledik neredeyse ya.
Acilen uca çekmem lazım. Kıvanç abi duyduğuma göre bana şey yapsan, aracı çıkartsan bir şey yap.
<clears throat> Arkadaşlar ve hala 6000 UC'miz var. Çok mükemmel. M4'ü beşledik ve arabamız abi araba modifiyemizi hemen edelim. Bunu nasıl yapıyoruz oğlum? Ben ilk defa aldım bunu.
Artık sana fakir demeyeceğim.
Biraz daha şey açman lazım.
En fakiri benim burada.
Ben koltuğumu alayım abi de. Koltuğu versin.
Biraz daha şey açman lazım. Kutu açman lazım ya parçacık için. O motor falan çıkıyor ya.
Yo ben bu araba deseni nereden bakıyoruz?
Buradan renk değiştiriyorsun işte.
Ha, rengini değiştirebiliyorum.
Aha. Ondan sonra
Mor yap. Kıvanç abinin arabası kırmızı güzel.
Tamam arkadaşlar.
farklı yap da hepimizin aynı olmasın ya.
Mor farklı mı yapayım abi ipten?
Bence farklı yap. Rengarenk gezeriz işte.
Turuncu yapalım arkadaşlar. Bunu da sizin için bastım tekrar. Daha basmayacağım. Fazla umurumda değil. Koltuk. Dur koltuğumuzu hemen. Abicim ya hemen şöyle hemen
Yeşil yap, yeşil çingene rengi.
<laughs> Kadir abi. Ve arkadaşlar ben şurada bir şey gördüm bak. Ben o el bombasını bu arada çıkaracağım. Onu söyleyeyim. Şurada bir onlum var. Ben bunu basmak istiyorum. Abi basayım mı sizce?
Bence gerek yok o.
Bas ya 30 olsun
Bu
Gerek.
bas bas ya.
nedir ya?
Garanti ödülden iyi bir şey verir zaten bas.
Tamam abi. Let's go.
1000 UC'den bir şey olmaz.
Kıvanç abi az önce teklide M4 verdi bana. Tekli basarken.
Hadi canım.
Ay.
Bu diyarı mı verdi?
Ay.
Oğlum Allah'tan başka bir şey isteseydim ben de basayım.
Oğlum sen başka bir şey iste lan.
Dur gaza geldim.
Daha garanti gelmedi bir dakika.
Abi da geldi ve ay çantayı verdi. Hayır. Yanlışlıkla bir dost daha bastım.
Olsun.
Allah olsun.
Bir şey söyleyeyim mi? İyi bir şey çıksın var ya.
Yanlışlıkla bunu bastım.
Se.
Her şeyde var bir ayrı, her şeyde var bir ayrı.
Abi yanlışlıkla bastım. Ama 92 level olduk. Mükemmel arkadaşlar. Ben buradan birkaç parçacık daha alırım. M24'ümü de yükseltirim abi.
Bence karı.
Ver bana parçacığı. Ver bana parçacığı. Ver bana parçacığı. Yok verecek.
Verecek hemen, parçacık verecek. Ben biliyorum ya. Ben vallahi biliyorum. Parçacık. Ver parçacığımı. Versene oğlum parçacığımı. Bu ne oğlum, bu tavayı kaçıncı defa?
Ver oğlum parçacık çocuğa ya. Ne biçim oyundur ya?
Hemen basalım abi. Bir daha bastım. Arabayı da abi ikinci de vurmak çok hoşuma gitti yani. <clears throat> Bunu 92 level yaptım.
Arabayı kaç seviye yaptın sen?
Yükseltmeyeceğim kanka. Araba fazla kullanmadığım için. Arkadaşlar <laughs> mükemmel bir şey oldu. Bunu iptalde. Abi şurada 75 tane bundan birikmiş. Bunları ben tıkış diye açacağım abi.
7 tane tek tek.
Bir tane daha M4 çıkması yok mu peki?
Yok mu bir M4 daha çıkması?
Buz diyarı çıkması yok mu? 3
Bas baba.
Arkadan Amerika.
parçacık.
Bas baba.
Osman.
Efendim.
Carlo'ya falan atsana kanka kendine.
Ne yapayım?
Carlo'ya da sırayı.
Yo yo, onlar ben kullanmam. Bas bas.
Karlo'yu açma Osman, Karlo'yu açma. Karlo çok şişko olur.
Direkt geç de baba. Baba bir M4 daha çıkar bize be. Bir M4 daha çıkar bize be. 60 UC falan basma, yanlışlıkla oluyor. Bas. Dur. Geç. Tamam. Geri dön baba buraya. Şuraya. Bize bir parçacık daha versin hemen. Ver ver abi parçacığımı ver. Hemen parçacığımı ver. Onlar benim de.
Bari %10'u, bari %10'u.
Bas baba. Hadi baba. Güveniyoruz sana hadi.
Hakan abi oyunu baka soktu.
Ha geçe bas. Geçe yapma. Geç yapma. Let's go. Bir daha bas baba.
Şu an çıktı.
Geç de baba. Ne oldu? Hadi ver parçacığımı abi. Ver parçacık ver ya. Ver parça. Pu Allah seni. Şey bu da oldu. Ya da bas en son açarız ya. 95 level olduk burada, çok güzel abi. Royal Pass'ı da neredeyse full. <clears throat> Bu da var. Abi hemen şuradan. Baba güveniyorum sana.
Bas.
Bırakalım bırakalım boşver.
Sen bas, ben sana alacağım RP ya. Bas çıkacak bas.
Royal Pass'ı sen bana alacaksın Kıvanç abi.
Bas çıkacak bas.
Ha dur, Kıvanç abin alsın.
<laughs> Bastım hadi.
Oğlum saat ne kadar Kıvanç abi bana alacak ya, yanlışlıkla koyup gitti.
Hadi parçacık. Abi midilliyi ben ne yapayım? Verme şu midilliyi bana ya. Ver bana M4 parçacığı ver. Verdi bu arada.
Bir tane daha çıksa iyi olacak mı?
Ben yanlışlıkla bastım ha bunu. Ama yine parçacık verecek. Kesin ben o yüzden bastım. Bak verdi, gördün mü? <laughs>
Verdi.
Kar, M24
Sen seç baba, bunu sen seç.
bence karı yüksel.
Kar 98 mi yükselteyim?
Sor Kıvanç abi M24 mü?
Kıvanç abi M24 mü Kar mı?
Cem 24.
Bence M24 çünkü karda şey yapmayacak ya. Karda daha fazla parçacık istiyor diye biliyorum.
M24 Karda daha fazla parçacık istiyor diyor. Evet arkadaşlar bunu da hemen yükseltelim. Yani bunu ikinci seviyeye Üçüncü seviyemizi de tıkır gelişmiş suretimize kadar aldık. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha çok böyle videolar gelmesi istiyorsanız daha düzenli videolar atmaya çalışacağım. Bu aralar aksattım bayağı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Discord adresimize aşağıdan gelebilirsiniz. Konuşamıyorum, çok heyecanlandım. Evet, tekrardan teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Görüşürüz, bay bay.